Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yine böyle güzel güzel bilgiler, yine ne yaptım, ne ettim, nelerin peşindeyim size onları anlatacağım. Ee, size bir önceki videolarımda bir limonata tarifi vermiştim biliyorsunuz. Çok hoşuma gitmişti. Maliyeti çok düşük. Sadece bir portakal ve bir limondan üç litre e, limonata yapabildiğimizden bahsetmiştim ve tadının da aromasının da mükemmel olduğundan bahsetmiştim. Ve bu ucuz e, limonatayı, maliyeti çok düşük olan limonatayı kaçırmak istemediğim için ve yaz geldiği için bol bol portakal da tabii ki sezonu bitmeden e, difrize koyduğumuz için biliyorsunuz bunları dilimleyip daha önceden ben bunu yapacağım, bol bol difrize koyacağım diye size bahsetmiştim. Evet, o gün bugün arkadaşlar e, ben e, yüklü miktarda e, limon ve portakal aldım. yirmi adet aldım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. yirmi tane limon, yirmi tane portakal ve yirmi tane limonatalık poşet hazırladım. Biliyorsunuz önceki videomda anlatmıştım. Bunun içerisinde neler var? Limon dilimleri ve portakal dilimleri var arkadaşlar. Şu şekilde ben bunları buzluğuma atacağım ve yazın ne olacak? Canım limonata istediği zaman bunları çıkartacağım. Böyle yirmi tane poşet var burada arkadaşlar. yirmi poşet, yirmi tane limonata demek ve üç litrelik limonata. Canınız limonata çekti. Onun için böyle oradan alıp hemen anında limonata yapabiliyor olacaksınız. Çünkü bir günlük bekleme süresi var. Bu bir günlük bekleme süresi olduğu için bu hazırlığı önceden yapmak zorundayız arkadaşlar. Onun için size bir tavsiye olarak limonatalarınızı siz de böyle önceden hazırlayın. Difrize koyun ve e, canınız ne zaman isterse çıkartın. Blender'dan çekin. Şekerinizi de tabii içerisine ilave ederek verdiğim o limonata tarifi videosuna lütfen bakın. Ona göre limonatanızı yapın arkadaşlar. Size bu güzel videoyu bunun için hazırladım. Çünkü unutabilirsiniz. Sonra bir sürü video çektim. Kafalar karışabilir arkadaşlar. Kafalar karışmasın. Limonata çok önemli. Bunun altını kalın çizgilerle böyle çiziyorum limonatayı. Ee, bence limonata çok önemli. <laughs> Buna iki tane video yapılır dedim ve yaptım arkadaşlar. Evet, bu videoyu da koyacağım, yayınlayacağım. Ee, sizlerin bu konuyu atlamanızı kesinlikle istemiyorum. Herkes limonata içecek arkadaşlar bu yaz. Herkes o limonatayı içecek. Nokta. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Limonata ile ilgili anlatacaklarım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir ve beni umarım takip ediyorsunuzdur. Çünkü bundan sonra da çok güzel konularla sizlerle e, birlikte olacağız. E, daha daha güzel konular araştıracağım. Her türlü yeni ve güzel bilgiyi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok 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 sevinirim. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.